Özer Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yeni dünya düzeni konusunda küresel bir mücadele olduğunu görüyoruz. Rusya, Çin, A B D. Bir yandan Ukrayna Savaşı devam ederken bir yandan da Orta Asya kaynamaya devam ediyor. Neler oluyor?
Bütün bunları anlamak için aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi iki yılında hazırladığı Ulusal Güvenlik Belgesi'ne, Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'ne bakmak gerekir. Orada Amerikalılar temelde iki tane tehdit unsurunu belirliyorlar. Tehdit ülkesini belirliyorlar. Biri Çin, biri Rusya. Rusya'yı öncelikli hale getiren Ukrayna Savaşı. Aslında Amerika Birleşik Devletleri biraz da burada Rusya ile Çin arasında olası bir ittifakı, çok kutuplu dünyadaki güç dengesinin değişmesini istemediği için Ukrayna'yı, Avrupa'yı Ukrayna üzerinden Rusya'nın üzerine salmış görünüyor. Bu e, olayın bir boyutu. Diğer tarafta ise Çin'e karşı hem Asya'da hem Güneydoğu Asya'da hem de Okyanusya'da, yani Avustralya, Yeni Zelanda, oraların eski hakimi İngiltere üzerinden e, yeni bir pakt oluşturmaya çalışıyor ve bu paktla da Çin'i sıkıştırma niyeti var. Tabii Çin'in de burada en önemli bakış açısını yönlendiren durum ticaret. Ticareti de şu önümüzdeki dönem için şu aşamalardan geçmesini bekliyoruz. OBOR dedikleri bir kuşak bir yol projesiyle Çin bir taraftan kendi komşularını, bir taraftan Orta Asya'yı, Güneydoğu Asya'yı, Orta Doğu'yu İtalya'ya ve Avrupa'ya ulaştıracak, Almanya'ya ulaştıracak birkaç farklı rotadan bahsediyor. Ticaret rotasından bahsediyor. Bu rotalar aslında çok eski antik çağlara uzanan İpek Yolu rotaları. Burada bu rotalardan biri de Türkiye üzerinden geçiyor, biri de Akdeniz'den geçtiği için Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. E, tabii ki Ukrayna Savaşı'nın geldiği aşamada e, yeni bir barış süreci ya da öncelikle ateşkes sürecinin ortaya çıkması muhtemel. Burada Rusya'nın belirleyici olarak ortaya çıkan durumu, Ukrayna'da aldığı toprakları geri vermeyecek Rusya. Bunun karşılığında Avrupa güvenliği ile ilgili bir takım garantiler vermesi söz konusu olabilir. Bu işin Batı cephesi. Doğu cephesinde çok daha karmaşık bir durum var. Az önce bahsettiğimiz Çin'in OBOR projesiyle hem deniz hem kara hem de demiryolu bağlantılarıyla Çin'den Avrupa'ya uzanacak ticaret yollarının güvenliği özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve ona yakın gruplar tarafından tehdit ediliyor. Tabii burada Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi bir yılında Afganistan'dan çıkmasıyla yeni bir durum da ortaya çıkmış oldu Orta Asya'da. Çünkü Çin'in bu ticaret yollarından bir bölümü Pakistan üzerinden Karaçi Limanı'na inecek. Bir bölümü Rusya üzerinden, Orta Asya üzerinden Rusya'ya, Rusya üzerinden de Almanya'ya kadar ulaşacak. Bütün bunların e, tabii belirleyici jeopolitik etkileri olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte Taliban Afganistan'a tekrar hakim oldu. Tabii burada Taliban'ın hakim olması bütün Afganistan'da Taliban'ın tam hakimiyeti anlamına da gelmiyor. Özellikle Afganistan'ın Pakistan sınırındaki bazı vilayetlerinde IŞİD'in Horasan vilayeti dediğimiz grupların hakimiyetini görüyoruz. Buralara Taliban tam anlamıyla hakim değil. Özellikle kırsal bölgelerde uyuşturucu, silah, İnsan kaçakçılığını Pakistan üzerinden e, IŞİD'in Horasan grubu yürütüyor. Şimdi IŞİD'in Horasan grubu neden önemli? Bu grup iki bin on altıyı iki bin on yediye bağlayan yılbaşı gecesi İstanbul'daki bir gece kulübüne düzenlenen saldırıyla gündeme gelmişti. O saldırıdaki, o saldırıda kullanılan militan Özbek asıllıydı. Horasan grubunun da çoğunluğu zaten Özbeklerden, Taciklerden, Peştunlardan ve Pakistanlılardan oluşan bir yapı. IŞİD'in Horasan yapısı Taliban'dan da daha sert, selefi, tekfirci bir ideolojiye dayanıyor. Nerede başladı? iki bin on beş yılında yine Afganistan'da başladı. Pakistan sınırındaki bölgelerde etkinliğini arttırarak o bölgelere hakim olarak bir güç olarak ortaya çıkmıştı ve IŞİD'e tam biat ettiğini ilan etmişti Horasan grubu. Bu Horasan grubu daha sonra Taliban'la çatışmalar içerisine girdi. Örgütünün bazı üyelerini Türkiye üzerinden Suriye'ye gönderdi. Hatta bir bölümü İstanbul'da yerleşti. Madafa dedikleri özel örgüt evlerinde, gizli evlerde bunlar kaldılar. Hatta bir kısmı aileleriyle birlikte geldi. Bir kısmı dükkan açtı, paravan olarak bu dükkanları kullandı. Geçiş güzergahları üzerindeki önemli noktalarda yine kendi adamlarını yerleştirdi. Ve e, hatta daha da ileri bir aşamada Suriye Savaşı sırasında yaralanan IŞİD militanları, Horasan grubu militanlarını tedavi eden kendi gizli hastaneleri, onlara ilaç sağlayan eczaneleri, lojistik sağlayan grupları, saklandıkları evleri vardı. Horasan grubu iki bin on altıyı iki bin on yediye bağlayan İstanbul Reina dedikleri gece kulübündeki saldırıyı da üstlenmişti. Daha sonra IŞİD'in Irak ve Suriye'de yenilmesiyle birlikte bu grubun üyelerinden bir bölümü Afganistan'a geri döndüler. Yeniden yapılanma içerisine girdiler. Bir bölümü de Türkiye'de kaldı. Yine işlerini devam ettirdiler. Uyuyan hücreler halinde İstanbul'da faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyorlar. Güvenlik güçlerinin bu konuyla ilgili çeşitli çalışmaları oldu. Hatta operasyonları da oldu. Bugün geldiğimiz aşamada iki bin yirmi dört yılının başında Rusya'da, Moskova'da çok ciddi bir terör saldırısı oldu. Vahşice düzenlenmiş bir saldırıydı bu. Orada tekrar küresel anlamda Afganistan dışında yeni bir saldırıyla gücünü göstermeye başlamış oldu IŞİD'in Horasan grubu. Horasan grubunun bu küresel saldırılarından, sınır dışı saldırılarından sonra Afganistan'da da özellikle kontrol ettiği vilayetler üzerinden silah, uyuşturucu ve insan kaçakçılığında yeniden güçlenmeye başladığını, yeniden toparlandığını söyleyebiliriz. iki bin yirmi bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan tamamen çekilmesiyle birlikte ve Taliban'ın merkezi yönetime hakim olmasıyla birlikte Taliban'la Çin arasındaki ilişkiler gelişmeye başladı. yirmi yıl önce de aslında ilk işgalden önce Taliban'ın hakimiyeti sırasında da Çin'le e, Taliban arasında ciddi bir e, ilişki söz konusuydu. Özellikle ekonomik alanda. Yine ekonomik alanda Afganistan'ın yeraltı kaynaklarına dönük ciddi anlaşmalar yapıldığını görüyoruz. Petrol sahaları ile ilgili yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir anlaşma yapıldığını biliyoruz. Yine bakır ve çelik madenleri ile ilgili de anlaşmalar yapıldığını biliyoruz. Bunlar yirmi yirmi beş yıllık uzun süreli anlaşmalar.
Tabii Çin'in Kuşak Yol Projesi kapsamında bu bölgeden geçecek yolların güvenliği konusunda da Horasan grubunun etkinliğinin artması belirleyici jeopolitik bir değişime de neden olabilir. Çünkü Çin bir taraftan bu yolların birini Urumçi üzerinden Afganistan ve Pakistan sınır hattı boyunca geçirip Karaçi Limanı'na ulaştırmayı, yani Hint Okyanusu'na ulaştırmayı düşünüyor. Burada Horasan grubunun ve diğer Selefi grupların hem Taliban'a karşı hem de bölgedeki yabancı güçlere karşı, yabancı ticari faaliyetlere karşı ciddi saldırılarının olması, istikrarı bozması gibi sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu jeopolitik durum kimin işine yarar? Tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi ikide oluşturduğu Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nin içerisinde yer alan unsurların aslında proxy dedikleri gruplar tarafından uygulanması anlamına gelir.
Bir soru eklemek istiyorum. Şimdi Özer Bey, bahsettiğiniz durum içerisinde e, Soğuk Savaş dönemine benzer bir süreç yaşıyoruz aslında. E, iki bloklu bir dünya var. Hem Batı bloğu hem Doğu bloğu. Doğu bloğunun başını Rusya ve Çin sürdürüyor. Batı bloğunda ise Amerika Birleşik Devletleri ve kısmen de olsa Avrupa Birliği'ni katabiliriz diye tahmin ediyorum. Şimdi bu noktada e, bir Soğuk Savaş dönemi tekrar devam ederken bunun sıcak çatışma boyutu sadece terör örgütleri ve bölgesel güçler e, üzerinden mi gerçekleşecek? Yoksa devletler arası büyük bir savaşın e, başlama ihtimali var mı?
Burada Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş aslında bize bu konuda bir fikir veriyor. Çünkü Rusya'nın nükleer silahlarının olması, keza Çin'in de nükleer silahlarının olması, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afrika'da ya da Irak'ta yaptığı gibi doğrudan kendi müdahalesini ya da bir açık NATO müdahalesini gündeme getiremiyor. Bu konuda ciddi bir tereddüt yaşadıklarını da görüyoruz. Diğer taraftan Soğuk Savaş döneminde özellikle Orta Asya'daki, Afganistan'daki savaş lordlarına karşı, o bölgedeki toprak ağalarına karşı, onların yönetim anlayışına karşı bu mücahitlerin, İslami grupların güçlendirilmesi söz konusuydu. Çünkü onların menfaatleri ortadan kalkmıştı. Bu durum da bugün aslında Çin'e karşı kullanılabilecek bir argüman olarak ortaya çıkıyor. Tabii ki bu sadece Afganistan'la sınırlı kalmayacaktır. Afganistan dışındaki ülkelere, Afganistan dışındaki bölge coğrafyasına da yayılacak bir istikrarsızlıktan söz edebiliriz. Bunun nasıl önleneceği, örneğin Şangay İşbirliği Örgütü'nün burada nasıl bir tutum takınacağı, Rusya ile Çin'in ortak nasıl hareket edecekleri, Ukrayna Savaşı'nın sonuçlarına göre Rusya'nın bölgeye ne kadar yatırım yapacağı askeri anlamda, ekonomik anlamda bunlar hepsi belirleyici olacak.
Peki yüzümüzü Orta Asya'ya çevirdiğimizde İran'ın konumu ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yaratmış olduğu e, tehdit unsurlarını nasıl gözlemliyorsunuz?
Aslında İran'ı bu durumun dışında tutamayız. Hem İran'ı hem Türkiye'yi hem Orta Asya'yı bu durumun dışında tutamayız. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Çin'in bütün ticari güzergahları üzerinde bir istikrarsızlık yaratma anlayışı güdüyor. Bu Rusya için de geçerli. Neden? Çünkü Kuzey Akım hattının Avrupa'ya gaz ulaştırması Rusya ile Avrupa arasında çok ciddi bir ekonomik bağımlılık yaratacaktı.
Alman Başbakanı Merkel ısrarla bu hattı savunuyordu. Görevden ayrıldı. Yerine gelen Scholz ilk iş olarak neredeyse Kuzey Akım hattını iptal etti. Bu önümüzdeki dönemde yeniden harekete geçebilir. Fransa'nın tutumu burada belirleyici olabilir ama e, İran gibi, Pakistan gibi, Hindistan gibi nükleer gücü olan ülkelerin e, özellikle Çin gibi, Rusya gibi ülkelerle yaptığı işbirlikleri ya da tam tersi Batı bloğu ile Atlantik bloğu ile yapacakları işbirliği de tabii ki buradaki seçenekler anlamında jeopolitik kırılmaları beraberinde getirecektir.